Hepinize merhabalar arkadaşlar. Beni tanımayanlar için ben Ece. Bugün sizlerle birlikte No Clip adlı korku oyununu oynayacağız. Gerçekten çok güzel bir oyun bu arada. Çok eskiden oynamıştım, hayal meyal hatırlıyorum. Biraz korkunç bir oyun ama çok da eğlenceli. Bu arada çok kişilik de oynanabiliyor. Ben şimdi tek gireceğim ama aklıma şöyle bir fikir geldi. Bu videonun yorumlarına adınızı yazın, yaşınızı yazın ve beni Instagram'dan, YouTube'dan takip ediyorsanız bunları da yazın ama beni takip etmeyenlerle olmaz. Beni takip etmek zorundasınız. Instagram'dan ve YouTube'dan beni takip edin. Yorumlarda da bunu belirtin. Videomuza like atmayı tabii ki unutmayın. Yorumlardan seçeceğim. Birlikte bir oda kuracağız. Ve bu odada hep birlikte sesli sohbet ederek, gülerek, eğlenerek, aynı zamanda korkarak hep birlikte oyunumuzu oynayacağız. Sadece No Clip değil bu arada. WePlay olur, PKXD olur, ondan sonra Free Fire olur. Ne bileyim, aklınıza ne geliyorsa. İstediğiniz oyunları da yorumlarda yazarsınız. Hep birlikte oyunları oynarız. Bence çok eğlenceli olur. Neyse, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hazırsanız başlayalım. Hayalet. Düşmanlar sizi tespit edemez. Hayır, düşmanlar bizi tespit etsin. Korkunç olsun. Normal mi bu? Düşmanlar sizi tespit edebilir. Düşmanlar biraz daha hızlı hareket eder. İki tane düşman var. Çok iyi. Nerede macera orada ben. Hiç korkmuyorum bu arada.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Hiç korkacağımı da düşünmüyorum.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Umarım siz de korkmazsınız yani, bilemiyorum artık. Hadi başlayalım. Level 0. Habitable Zone. People Dreams. Level Fun. Level Pool Rooms. Kitty House. The End. Tıkı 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 tıkı. Ne garip bir bölümmüş ya. Sonsuz değildir umarım, hiç çekemem. Kitty House çok tatlı duruyor, pembe pembe. Slenderman de çok aşko.
Hayat şaşırtır hep.
Pool Rooms. Pool Rooms da havuzu çok severim, yüzmeyi çok severim. Çok iç açıcı duruyor. Havuza giresim geldi yemin ederim. People Dreams, Habitable Zone hepsi çok tatlı. Evet, başlayalım. Buradan başlıyoruz. Continue. Şimdi o müziğin sesini iyice kapatak. Bak. Duyarlılık ne? Hassasiyet neyse. Devam edelim. Müziğin sesi de çok gelmesin. Dur gel, azıcık gelsin kız. Evet, başlıyoruz. Çok güzel bir sarı oda bizi karşılıyor. Duvar kağıtlarını çok beğendim. Çok estetik duruyor. Her neyse, canavar bizi tutuşumuzdan yakalamadan biz şuradan kurtulsak iyi ederiz.
Kaç artı bir kız burası? Baya büyük bir yere benziyor. Ama koşma tuşu vermiş. Ama tavanlar çökmüş aşk, orayı birazcık tamir mi etseniz ne? Ya bir bismillah 2 saniye koştuk ama nefessiz kaldı. Sigarayı bırak lütfen. Sigarayı bırak, hayatı bırakma. Evet arkadaşlar, biz bugün bu duvar kağıdı niye farklı? Bozmuş yani göz zevkini hiç hep. Lan bir duvar kağıdı yorumu, duvar kağıdının yorumu.
Aa, konuşamıyorum ha. Sen bu konuşulan mı Milek?
Allah! Duvar kağıdı yorum yapıyordum yani, ne bu sinir ya? Ne bu sinir ya? Ne bu sinir aşko? Kurtulduk mu? <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç korkmadım. Siz de benim gibi umarım korkmamışsınızdır. Her neyse oyunumuza devam edelim ki zaten devam ediyoruz. Evet. Ya nasıl bir şey bizi karşı anahtar mı bulacağız, ne yapacağız? Şuraya bak ya, her yer çökmüş. Evine laf ettim diye kızdı herhalde, bir anda hortladı. Ben orada duvar kağıdı yorumu yapıyordum. Tamam aşkım, en zevkli sensin. Aha bir şey gördüm orada. Orada buldum yeah. İyi. Evin çok iğrenç bu arada. Ha kaçtım ki. Ben. Aşko kalk, yalan söyleme. Ya bana yalan atma Bünyamin. Ölmedim biliyorum. Hadi hadi. Ölmedim biliyorum. Bize yalan söyleme. Bize yalan söyleme. Kalk hadi.
Boş yapma yenge.
Kalk. Şaka yapma. Öf, ne kadar inatçısın sen de. Biz niye bu kadar kısayız şu an? Ana oturarak gidiyormuşuz. Ben diyorum ne? Ama böyle daha hızlı gidiyor. Ha bak. Drift atayım. 3, 2, 1. Bak drift atıyorum. Çok iyi. Da şunun yorulması bir geçse. Uf, çok iyi drift attım. Ana lastik izlerim. Nasıl drift attıysam yerde lastik izlerim çıkmış. <laughs> Neyse. Ay çok eğlenceli ama böyle gitmek. Arabada gazda kal. Neyse bizim asıl amacımız ne ki şu anda, ben öyle gezeceğim de. Kamera var ablacığım. Ama kamera hareket ediyor. Şu an fark ettim ha. Selam aleyküm. Sen balık köpeğini gördün.
Sen balık köpeğini gördün.
Evet. Aa bir şey parlıyor. Allah Allah Allah. Ya anahtarı bulduk. Player pick it up cookie. Cookie mi? O neydi dakika?
Kapıları açalım. Allah belanı, bak bu sefer korktum işte ha. Bu sefer korkuttun beni. Ah!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Altıma ediyordum. Açın.
Açın kapıyı. Kumanda bende.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Korkuyorum. Arkadaşlar şimdi bilmeyenleriniz için söylüyorum. Bu bölüm çok korkunç. Yani bu bölüm nasıl korkunçsa aklıma bu bölüm kazınmış. Bayağı oldu oynamayalı ama bu bölümü hatırlıyorum. Kaçacak deliğimiz yoktur. Şuraya buzdolabı kutuları açmışlar. Ama ne bir kapı var ne bir şey. Biz böyle dümdüz ilerleyeceğiz. Arkadan da fırlama Cafer gelecek. Bizi böyle böyle kovalayacak. Sonra kurtulacağız diye düşünüyorum, umuyorum ama çok korkunç. Bas bas bağırıyor. Ay yanağım kaşındı, bir dakika. Tamamdır, devam edebiliriz. Bu sanki gittikçe kararıyor ha. Buzdolabı kutuları daha da büyüyor. Hayırdır, VIP buzdolabına mı geçiyoruz? <laughs> Neyse. Evet, devam edelim. Bu çantada niye kırmızı şey var? Iron Key, ne aldık ve... Ha, o şey sarı anahtarı mı diyor? O bir daha işimize yaramaz ki bence. Açacağımızı açtık, satacağımızı sattık yani. Biraz o ne lan öyle? Arkadaşlar kireç tutmuş. Lütfen şunu temizler misiniz? Kadir Ezildi'yi çağıracağım yoksa. Kadir Ezildi'yi çağıracağım. Buraları birazcık silsin süpürsün. Bu ne? Bu ne? Hayatınızda hiç temizlemediniz mi? Canavar da gelesi yok herhalde ha. Aa! Lan! Tamam. Tamam abla. Tamam abla, bir şey demedim. Vallahi bir şey demedim. Tam gelesi yok dedim, geldi ha. Arkama bakayım mı? Gözükmüyor. Bence sadece ses var. Kurtuldum ki. Oh. Burası da içeceğim. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, mandalina suyu. Happy birthday to you. Mandalina suyu. Yemeğini ye, uyu. Yoksa yersin yumruğu. Allah belanı, ne yapıyorsun orada, şarkı söylüyorum ben ya. Ben de sizdenim arkadaşlar. Ben de sizdenim. Ben de sizdenim. Beni dışlamayın. <laughs> Beni dışlamayın. Boğazım ağrıdı ya. Boğazım ağrıdı yeminime Kur'an. Aa. Of, bu ne ya? Hepsi bir anda geldi üzerime üzerime. Ayin yapıyorlar sanki. Üzerime üzerime gelme.
Üzerime gelme. Sen de yorulma ya. Gerçekte ben olsam bu oyunun içinde olsam şu anda bu kadar çabuk yorulmazdım. Bir adam olacaksın. Aha, yeşil anahtarı bulmuşum ha. Play pick up green key. Okay babe. Allah'ım yarabbim, bunun girişi nerede, çıkışı nerede? Biz buradan kaçamazdık mı? Aa, buldum. Bak kaçamaz. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Evet.
Biz buradan kaçamazdık mı? He? Biz buradan kaçamazdık mı? Biz eve gidemezdik mi? Gidebilirdik. Ama siz sonsuza dek burada kalmaya mahkumsunuz. Kadir Ezildi de buraya şart ve farz oldu. Allah sarı oda. Anılarım canlandı yemin ederim. O çığlıktan sonra ötleri patladı, bir daha da gelemediler, karşıma da çıkamadılar. Ya aşkı, siz beni korkutmayı bilirseniz ben de sizi sağır etmeyi bilirim. Oo, bu okey. Geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz. Şimdi biraz dinlenelim şurada ama. Biraz şurada oturayım, pasta yiyeyim. Kalksana. Ama meyve suyu nerede? Ben meyve suyu da istiyorum. Aa, sandalyeye oturdum. Ama geliyorlar, dur. Evet, şimdi ben nereden gelmiştim? Buradan geldim diye umuyorum. Umarım kapıyı buluruz. Ama ben buldum. Buldum. Tekte buldum ha. Tekte buldum ha. Bak meyve suyu var burada, içebilmez. Evet arkadaşlar, hadi hep birlikte bir dilek tutalım. Siz de benimle birlikte tutun. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, umarım siz de benimle birlikte pastayı üflemişsinizdir. Üflemediyseniz videoyu geriye alın ve üfleyin lütfen. Benim tuttuğum dilek de 1 milyon aboneye ulaşmak. Ama şimdilik yani. Şimdi 1 milyon sonra 3 milyon, 5 milyon inşallah devamı gelir. Dileğimi söylemem gerekiyorsa bilmiyorum, her neyse söyledim gitti. İnşallah hayalime kavuşurum ve 1 milyon aboneye ulaşırım. Amin. Amin. Sarı oda nerede?
Harbi tipsiz bu arada, tipi yok. Bak koşsana. <laughs> Yürüme yürüme. Of tipsiz ya, o şey mi? Vip miydi neydi ya? Yüzsüzsün sen pislik. Maskeni çıkart, beraber konuşalım. O yağmurluğu üstünden çıkart, yüz yüze konuşalım. Cesaretsin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Oradan gitmem, benim ödümü patlattın. Gelmeyeceğim, küstüm. The say to me, mandalina suyumu, yemeğine ye uyu, yoksa yersin yumruğu. Aa, sarı oda. Yıllar sonra anılarım üzülerek hatırlanacak. Pişmanlık ne kaderini ne nefesini bırak. Neyse. Kalar sonra. Ana. Bu bizim doğduğumuz yerdi değil mi? Bu ne? Kapıları böyle mi açıyoruz? Buna işaret mi? Ana! Ana bu ne? Pilleri mi yerleştirdik? Aa, o masada bulduğumuz dandikoları bunundu sanırım. Ben de diyorum onlar ne işe yarıyorlar? Aa, biz bir tane daha ondan bulursak bu kapıyı açacağız yani. Tamam tamam. Son bir tane kaldı o zaman. Onu da bulalım, sonra kapıyı açıp buradan def olalım. Bu ne? Blue key, green key, iron key, fish, X, two. <laughs> Kalbim güm güm. Bak kalbim size güm güm çarpıyor. Sizin de bana kalbiniz güm güm çarpıyor mu? Karşılıklı mı yoksa bu hislerimiz? Ana kırmızı oda. Neydi kız o şeyin adı? Teyzenin adı Manolya mıydı? Magnolia mıydı?
Magnolia optional.
Psikolog olan. Ya her odanın farklı bir rengi varsa her balonun da.
Yemin ederim bunlarla takıla takıla gülüşüm de bunlara benzedi. Ay gülüşüm diyorum, ağlayışım. Tabi onlar gülüyor, orası ayrı mesele de. Aşkolar biliyorum beni çok seviyorsunuz. Ben siz yapamıyorsunuz. Ama benim gitmem lazım. Ocakta yemeğim var. İnanın. Öf. Çirkin şey, sıfatsız. Yeto. Sal beni. Yeto. Masa yok lan. Masa lazım. Heh. Dinlensin. Düşünsenize o canavarlar şu anda aslında gerçek bir kullanıcıya aitmiş. Onlar yönlendiriyormuş ve ben burada bas bas bağırıyorum ve mikrofonum açık ve mikrofonumu kapatamıyorum. Çilekli pasta. Çilekli lollipop. Limonlu lollipop. Yıldızlı lollipop. Yersin aşkım. Yıldızlı lollipop mu? Şu an fark ettim öyle bir şey dediğini. Ben kırmızı anahtarın kırmızı odada olduğunu düşünmüyorum. Niye diye soracak olursanız. Canım öyle düşünmek istedi. Bence buradan çıkıyoruz değil mi? Evet bak nereden bulalım. Kırmızı anahtarı nereden bulacağız? Komik mi eşek? Ne giriyor? Ayı mı oynuyor? Allah Allah. Gel lan sen buraya, sür oğluma. Gel gel, ne oldu kardeş? Hey hey, böyle oynatırım sizi ha. Bak yönlerini değiştirdim, gördünüz mü? Böyle yaparak yönlerini değiştirdim. Hadi kış kış nay nay. Evet. Yeter. Gülme. Gülme yeter, cıvıtma. Maskelerinizi bir çıkartın da yüz yüze konuşalım. Çok merak ediyorum özünüzde kimsiniz? Ben ömrümde Happy Birthday to You şarkısını bu kadar çok dinlemedim ya. Rüyama girecek ha. Rüyamda da artık Happy Birthday, Happy Birthday. Ama sen bize izin vermiyor, sen bize fırsat vermiyor, sen bize anahtarı bulmaya izin vermiyor. Şuradan bir çıkak. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız Lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü bu videonun devamının gelmesi için videonun beğenilmesi, tutması lazım. Tutulmayan bir videoyu devamını getiremem yani videonun. Ama beğenirseniz ve video tutarsa devamı tabii ki gelecek. Sizinle bu oyunu birlikte oynamayı istiyorum. Çok eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Siz daha önce bu oyunu oynadınız mı? Yoksa ilk defa mı görüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtin. Gerçekten bir backrooms yani. Git artık. Evet arkadaşlar, biz sanırım kırmızı anahtarı bulamayacağız. Ben sanırım kafayı yiyeceğim. Şaka maka gerçekten kırmızı anahtar yok. Sinirlenmeye başlayacağım ama. Aa, buldum. Ya sinirlenmem mi gerekiyor illa bu karşıma çıkarmanız için? Ay ay. Korktum. Korktum. Aha, kapı orada sanırım, sarı kapı. Sarı mı? Evet, sarı. Sanırım sarı, o da bütün şeylere çıkıyor, kapılara. Aç kapıyı. Bezirgen başı. Evimi söyle. Hadi. Kurtuldum ki kurtuldum ki zaten. Koş lan koş. Lan koş. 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 Bismillah. Allah. Bismillah. Lan. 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 Lan ne oluyor lan? Lan bir bismillah lan. Lan bir nefes alaydım lan. Nefes alaydım lan. Lan ne oluyor Ay başım döndü. Ay başım döndü, bayılacağım. Başım döndü, bayılacağım. Başım döndü, bayılacağım. Başım. Bu ne lan? Lan ağzına. Aa! Yeter lan. Lan yeter lan. Ne oldu lan? Ay yakaladılar beni herhalde. Ay arkadaşlar şaka maka vallahi yeminle şu an başım dönüyor. Başım dönüyor. Her neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve bizi tabii ki de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Eğer yorumlarda benimle oynamak istiyorsanız yazın. Bir sonraki oyunu beraber oynayalım. Part 2'de beraber olalım, birlikte olalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öptüm. Bay bay.